Son zamanlarda Hz. Mehdi ile ilgili konuşuyoruz. Hadis-i şerifleri okuyoruz. O hadislerden bir tanesi de Abdullah İbni Mesud'dan, sahabenin fıkıh alimi Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifle devam ediyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, dünya yok olmadan, sonu gelmeden Allah benim ehli beytimden bir adam gönderecek ki ismi benim ismime uygun düşecek. Babasının adı da babamın adına muvaffak olacaktır. Yeryüzü haksızlık ve zulümle dolduğu gibi onu, yani yeryüzünü adaletle dolduracaktır. Şimdi böyle biri gelecek, hadislerde vaat edildi. Gelecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bildirildi. Mutlaka gelecek. Buna inancımız tamdır. Bu minvalde İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Muhbir-i Sadık sallallahu aleyhi ve sellem, yani Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği kıyamet alametlerinin tümü hak olup bunların hiçbirinde çıkmama ihtimali yoktur. Yani hepsi çıkacaktır. Buna böyle inanmak gerekiyor. Ehli sünnetim, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının yolundayım diyen kişinin bunlara inanması gerekir buyuruyor. Büyük alim, büyük üstad İmam-ı Rabbani.